Değerli hemşehrilerim, sözlerime başlarken doğrunun izinde ve hizmetin peşindeyiz dedim. Kamera karşısına geçip algı yaratmaya ve bunu da bir şekilde yönetmeye gayret eden Sayın Süleymanpaşa İlçe Baş Belediye Başkanı ve ekibi o kadar çok hatası var ki saymakla bitiremiyorum. Hataları görünce ne diyeceğimizi bilemedim. Siz ne der, nasıl tanımlarsınız? Konuşmam bitince sizlerin takdirine bırakıyorum. Geçtiğimiz haftalarda Sayın Yüksel, algı oluşturma arzusunun alevli bir örneğini izledik. Ulusal medyalardan, yerel basınımızdan. Hem sosyal medyada hem gazetelerde yaptığı ateşli algı şovunda Başkan Yüksel kendi yaptırdığı analiz sonucuna dayanarak denize kasıtlı bir şekilde kanalizasyon akıtıldığını, kasıtlı olduğunun altını çizmek istiyorum. Ve yine denizin girilemez hale getirildiğini iddia etti. Bu, bunları hem de belgeli yaptığını vurguladı. Belge neydi? İzninizle belgeyi göstermek istiyorum. Kendi sosyal medyasında böyle bir belge paylaştı. Ben bu belgede imzalı bir taraf, resmi bir taraf göremiyorum. Ona rağmen yine biliyorsunuz burada bir daire içine aldı. Yüksek değerleri söyledi. Burada şunu görmek istiyorum sadece. İncelediğimizde, kabul ettik bunu da dediğimizde pet şişeye mühürsüz bir numune alındığı söylendi. Mühürsüz numune bize şu soruları sormadan tabii geçtirmedi. Acaba bu numune Sayın Başkan'ın Perşembe pazarında bulunan tuvaletlerinden akıttığı yağmur sularıyla buraya taşınan yağmur suyu kanalıyla buraya taşınan denizden mi alındı? Yoksa daha o kadar çok nokta var ki burada bir noktayı daha vurgulamak istiyorum. Bildiğiniz üzere yaptığı açıklama şu bölgede, denizde, kıyıda, hemen ilerisinde daha göreve geldiğinde sanki ismini beğenmemişçesine değiştirdiği Mutlu Kent kafemizin olduğu yerden bir açıklamada bulundu. Yine TESKİ personelimiz, TESKİ kurumumuzun tespitiyle oradaki Mutlu Kent'inde yine atık sularının, daha doğrusu lavabo giderlerinin, mutfak giderlerinin sularının denize doğrudan döküldüğü tespit edildi ve bu konuda yine belediyeye, Süleymanpaşa Belediyesi'ne cezai işlem uygulandı. Tabii önce gerekli uyarılar yapıldıktan sonra. Sayın Kadir Başkanımız koşarak ulusal medyaya, yerel medyaya gitmedi. Önce gerekli olması gerektiği gibi belediye uyarılarını yaptı. Ancak bu konuda başarıya ulaşamadı ve ceza kesmek zorunda kaldı. Daha kim bilir bu gibi ne çarık usulü, çarıklı usulü uygulamalar, uygulamalar yaptığını bilmiyoruz tabii ki. AK Parti iktidarı ve çocukları devletin bütün yetkilerini elinde bulundurmanın gücüyle konuşuyor.